Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere yine böyle çok güzel bir modelle geldim. Çok kolay, hemen bir saat içerisinde yapabileceğiniz çok güzel bir model. Çok da kullanışlı, yumuşacık. Bunu isterseniz içine astar yaparak bebek battaniyelerinde, hırkalarda, yeleklerde dahi kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir model. Bunun için şöyle lif ipi kullandım ben. Sizler tabii yine lif iplerinden istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Tığımdan da bahsedeyim şöyle üç numara iki nokta yirmi milimlik tığ kullanacağım. Hemen hazırlığımızı yapıp başlayalım demeden önce kısacık hemen bir saniyenizi ayırıp eğer abone değilseniz ücretsiz abone olup videomun e, ilerleyen dakikalarında yorum ve beğeni yaparsanız e, bu şekilde destek olursanız çok çok mutlu olurum. Sosyal medya hesapları kullanıyorsanız oralardan videolarımı paylaşarak da destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hemen hazırlığımızı yapıp başlayalım. Evet hanımlar, ben sizlere e, bu kadar büyük boyutlarda yapmayacağım. E, ama sayılarını vereceğim. Bunun boyutu gayet güzel lif için. E, hemen şöyle e, baktığımızda yüz tane kadar e, zincir çekerek bu boyutta bir lif yapabilirsiniz. Ben hemen size böyle e, bir dört tane modellik e, göstereceğim. Zaten aynı şekilde devam ediyor gidiyor. Kenar oyasını falan sizlerle e, yapacağız birlikte. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Bu boyutta yapmak istiyorsanız da yüz tane zincir çekin sizler hanımlar. Ben de şöyle hemen göz kararı birazcık zincirimi çekeceğim. Daha sonra kalanını yapacağız. Zincirimizi çekip gelelim. Evet, zincirimizi çektik. Şimdi yapmamız gereken, tığımı tutuyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Tığımı doladım. yedinci zincirimizin, yani tuttuğum yerden kanatına bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarımızı dört ya da beş dolgudan oluşan fıstıklar yapalım. Bakın fıstığı yaptım. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Dibine, tam fıstığımızı yaptığımız bölüme sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum.
Bu fıstığımızı da kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Bakın aşağıdaki zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimizin kanatına sabitledim. Burada önemli olan, e, hatta beş, e, beşe de yapabilirsiniz, altıya da yapabilirsiniz. Burada dediğim gibi eğer eliniz çok sıkıysa beşe ya da altıya, eliniz gevşekse, e, beşe ya da dörde bu şekilde sabitleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, tığımı doladım. Tekrar aşağıdan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimizin kanatına bakın. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar dibine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı doladım. <clears throat> Pardon, burada, e, ikinci fıstığımızı yapacağız. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. İlmeğimi genişlettim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aşağıdan yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimizin kanatına sabitledim. Tekrar dört tane zincir çektim, tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimizin kanatına yine bir fıstık yapıyorum. Şöyle ben dört dolgulu yapıyorum. Sizler, e, daha tok dursun isterseniz, e, dediğim gibi beş ile de yapabilirsiniz, beş dolguyla. dört zincir çektim. Dibine sabitledim. Bir zincir çekip aynı noktaya tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapattım. Bu sıramızı bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle Bu sıramızı sonuna kadar götürelim. Bu ölçülerde yapacaksak eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane modelden yaptım ben. Sizler de yedi tane bu şekilde modelimizi yapın. Tekrar görüşelim. Evet hanımlar, yedi taneyi yaptık diyelim. Ben burada dört taneyle size göstereceğim. yedi taneyi yaptınız. dört tane zincirimizi çektik. Aşağıdan yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimizin kanatına sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Buradaki ipimizi eğer zincirimiz fazla geldiyse burada hemen şöyle makasımızla kesip buradaki ipimizi de çektiğimiz zaman yine düğüm olacaktır. Bu şekilde yaptık. Şimdi modelimi döndürdüm. altı tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen fıstık tepesine, ilk fıstık tepesine yine bir tane fıstık yapıyorum. Yaptım. Kapattım. dört tane zincir çektim. Tekrar dibine sabitliyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi genişletip aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın buradaki ikili fıstığımın tam tepe kısmına sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir, tığımı doladım. Bir sonraki modele geçiyorum bakın. Tam tepe kısmına bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. dört zincir çekiyorum. Dibine sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. dört zincir çekiyorum. Bakın buradaki ikili fıstığın sonuna sabitliyorum. Tekrar dört zincirle bir sonraki fıstık tepesine geçiyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapacağız. Aslında bütün sıralarımızı bu şekilde yapacağız. Biraz sonra tekrar e, üçüncü sıramızı da göstereceğim size zaten. Aynı şekilde devam ediyoruz. dört tane zincir, dibine sabitliyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum.
dört zincir. Bakın hemen bir sonrakine sabitledim. dört zincirle tekrar bir sonraki fıstıktan başlıyorum. Burada e, ilk etapta siz örerken açılıyor gibi görebilirsiniz üst kısımlarımız. E, birazcık daha böyle e, açılıyor gibi ama üstleri yaptıkça, her sırayı yaptıkça aşağı kısımlarımız toparlanacak. Zaten en üst kısımda da zincirlerle toplayacağız modelimizi. Aşağıdaki gibi olacak. Burada gördüğünüz gibi olacak. Tekrar bakın fıstığımı yaptım. dört zincir çekip dibine sabitledim. Pardon. Burada bir tane zincir çekiyoruz. İlmeği genişletip aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Şimdi bitiş yerlerine geldik. Bakın bu şekilde dört tane zincirimi çektim. Buradaki fıstığımın tepesine sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Modelimi döndürdüm. Şimdi burada da aynı işlemi yapıyorum. Bakın tığımı doladım. İlk fıstığıma tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. dört zincir çektim. Dibine sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. dört tane zincir çekiyorum. Bakın hemen bir sonraki fıstık arasına sabitledim. dört zincir, tığımı doladım. Bakın buradaki ikili fıstığım var. En baştakine yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. dört zincirle dibine sabitliyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişletip aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. dört zincir. Bakın buradaki tam fıstık sonundaki tepeye sabitliyorum. dört zincir çekip tığımı dolayıp ortadakine değil, bakın burada iki tane fıstığımız var. Ee, birinci fıstığımızın tepesine yine bir fıstıkla geçiş yapıyorum.
Bu sıramızı da bu şekilde gideceğiz. Sonuna kadar gelelim. Sonunu ben sizlere tekrar göstermek istiyorum. Evet hanımlar, bakın sonuna kadar geldim. dört tane zincirimi çektim. Burada ilk yapmış olduğum fıstığım var bakın. Fıstığımızın tepesine bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirle modelimi döndürdüm. Şimdi aynı işlemleri tekrar yapıyoruz. Bakın tığımı doladım. En baştaki fıstığımızın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. dört zincirle dibine sabitliyorum. Bir zincir ilmeğimi genişletip aynı noktaya bir fıstık daha yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bakın buradaki fıstık tepesine sabitliyorum. Tekrar dört zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın bu ortadaki değil, buradaki yapmış olduğum ikili fıstıklarım var. Birincisine hemen bir fıstıkla geçiyorum. Kapattım. dört zincirle dibine sabitliyorum. Modelimiz tamamen bu şekilde devam edecek. Her sıramız aynı. Bu şekilde e, istediğiniz boyuta ulaşıncaya kadar öreceksiniz. dört zincir, bakın hemen buradaki fıstığımın tepesine sabitleyip dört zincirle tekrar bir sonraki fıstık tepesine geçiş yapıyorum. Bakın aşağısı da e, her sırada düzelmeye başlıyor. Burada ufak bir açılma e, sonuna kadar devam edecek aslında bu açılmamız. Aşağılar düzelecek ama en son sıramız hep açık gibi duracak. Onu zincirlerle zaten aşağıdaki boyutun aynısına getireceğiz. Bu şekilde kutucuk e, kare oluncaya kadar devam edecek modelimiz. Ben şöyle birkaç sıra daha öreyim. Daha sonra e, kenar bölümlerini nasıl yaptık, kapatmayı nasıl yaptık sizlere göstereceğim. <clears throat> Bu şekilde başladınız. yedi tane modelle başladınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kare oluncaya kadar veya istediğiniz boyuta gelinceye kadar bu şekilde örün. Daha sonra sizlere kapatmasını ve kenar oyasını göstereceğim. Ben de böyle birkaç sıra gideyim, kenar oyasını da göstereyim sizlere.
Evet hanımlar, ördünüz, karenizi tamamladınız. Şimdi kapatma bölümünü nasıl yapacağız? Kenar oyamızı nasıl yapacağız? Onları göstereceğim. altı tane zincirimi çektim bakın. Hemen fıstık tepesine sabitliyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bakın bir sonraki fıstık tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstık tepesine sabitliyorum. Kapatmamız da bu şekilde olacak. beş zincir, bir sonrakine sabitliyorum. Eğer e, yeterli gelmezse beş zincir, bunu fazlalaştırıp düşürebilirsiniz. Aşağıyla aynı olmasını e, istiyoruz. Burada üç, dört, beş. Hemen bir sonraki fıstık tepesine sabitliyorum. Kapatmamız bu şekilde olacak hanımlar. Bakın hemen bir sonrakine sabitledim. Tekrar beş zincirle bir sonrakine geçtim. Ve bakın burada sonuncuyu da yaptık. Şimdi bakın kapattık. Aşağıyla aynı oldu. Gördüğünüz gibi o açılmamız kalmadı. Tamamen aynı oldu. Şimdi kenar oyamızı nasıl yapacağız? Kenar oyamızı da sizlere hemen göstermek istiyorum. Bakın bir tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Buradaki zincirimizin içerisine bir tane trabzan yaptım. üç tane zincir çekip tepe kısmına bir sık iğne yaparak bir pıtırcık oluşturdum. Tekrar tığımı doladım. Aynı noktaya bir trabzan, üç tane zincirle tepe kısmına bir pıtırcık, tığımı doladım. Aynı noktaya bir trabzan, üç zincir, tepe kısmına bir pıtırcık oluşturuyorum. üç tane oldu. Burası beş ya da altı yapabilirsiniz. dört yaptık. beş yaptık. Bir tane daha yapıyorum. altı tane yaptım. Hemen bakın bir sonraki zincir aralığına sabitliyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki <clears throat> affedersiniz. Bir sonraki zincir aralığıma tekrar altı tane pıtırcığımı başlatıyorum bakın. Kenar oyamız da bu şekilde olacak. Buradaki e, dikkat etmeniz gereken şey de lifimizde kenar e, oyası yaparken bu altı tane yapmış olduğumuz pıtırcıkları köşe kısmına getirmeye denk, e, denk getirmeye çalışın ki e, köşelerimiz daha güzel görünsün. Bakın bu şekilde de kenar oyamızı yaptık.
Kenar oyamız da bu şekilde olacak hanımlar. Etrafını tamamen bitirdiğiniz zaman lifimiz hazır hale gelmiş oluyor. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone olup zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.